Haftalık Turgutlu Belediyesi Haber Bülteni'nden merhaba. Ben Yeliz Çakmak. Başkanımız Çetin Akın, Başkan Yardımcılarımız Ahmet Taşkan, Fırat Onaz, Evren Erbaş, daire müdürlerimiz ve teknik personelimiz ile birlikte geçmiş dönemde Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne devredilen ve uzun uğraşlar sonucunda belediyemize geri kazandırdığımız caddelerde ve sokaklarda incelemelerini gerçekleştirdi. Yapılacak olan çalışmaların planları oluşturuldu. Geçtiğimiz günlerde yoğun yağış sebebiyle su taşkınlarının yaşandığı Cumartesi pazarını Başkanımız Akın, Başkan Yardımcılarımız, daire müdürlerimiz ve teknik personelimiz ziyaret ederek yapılacak çalışmalarla ilgili olarak planlamalarını yaptı. İstasyonaltı mahallemize kazandırdığımız Şehit Ali Gaffar Okkan Spor Tesisi de ziyaret edilerek tesis içerisinde yürütülecek olan bakım ve onarım çalışmaları hakkında istişareler gerçekleştirildi. Belediyemiz tarihinin en büyük yatırımı olarak hayata geçirilen sanayi çarşısı projemizde bir adet iş yerinin daha satış ihalesi yapılarak toplam satılan iş yeri sayısı 12'ye yükseldi. İhaleye çıkan eski Manisa yolu cepheli 7 nolu bağımsız bölümün 9.550.000 TL'ye satışı yapıldı. Sanayi çarşısı projesinde toplam 12 iş yeri satılarak 115.845.000 TL kaynak yaratıldı. Kalan 8 adet iş yerinin satış ihalesinin ise önümüzdeki günlerde yapılması planlanıyor. Göreve geldiği günden itibaren Turgutlu'yu daha modern ve yeşil bir kent haline getirmek için çalışmalarına devam eden Başkanımız Akın, Irlamaz Rekreasyon Alanı ikinci etabında incelemelerde bulundu. Manisa Büyükşehir Belediyesi ile yürütülen ortak çalışma neticesinde şantiyemize yetiştirilen 3000 adet ağacın dikimi gerçekleştirildi. Ayrıca ağaçlandırma çalışmalarının tamamlandığı alanın çevresine güvenlik tel örgüleri de yerleştirildi.
Büyükşehir'e ait olan Irlamaz ikinci etap alanının içerisindeyiz. Bilindiği üzere geçen günlerde Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'le birlikte oturup buranın yeşillendirilmesiyle ilgili bir ortak çalışma kararı almıştık. Bu ortak çalışmanın neticesinde 3000 yetişkin ağacı biz Büyükşehir Belediyesi'ne verdik. Onlar dikim konusunda bize yardımcı olmuşlardı. Bu 3000 ağacın tuttuğunu görmek ve onları yeşertmek bizi bugün gerçekten mutlu etti. Ayrıca Irlamaz ikinci etabının içerisinde de güvenlik tel örgülerini tamamladık bugün. Bir aksilik olmazsa önümüzdeki yıllar içerisinde birinci etapta olduğu gibi yeşil alanlar ve mesire alanlarını Turgutlu'muza kazandırmış olacağız. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
İlklerin belediyesi olma yolunda emin adımlarla ilerleyen belediyemizin okul öncesi eğitimi ücretsiz yaparak Türkiye'de bir ilke imza attığı Çocuk Kültür Sanat Merkezi'nde yaz dönemi heyecanı yaşanıyor. Yaz dönemi ilk ders zili 12 Haziran Pazartesi günü çalacağı Çocuk Kültür Sanat Merkezi'nde ön kayıtlar başladı. Kayıtlar Çocuk Kültür Sanat Merkezi'nde 9, 12.30, 13.30, 17 saatleri arasında yapılacak. Kayıtlar hakkında Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüze ait 0236 313 21 22 numaralı telefondan detaylı bilgi alınabilir.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüze bağlı olarak çalışan Kent Müzemiz, akademisyen ve öğrencilerden oluşan konuklarını bu sefer hem müzede hem de şehrin birçok noktasında ağırladı. Kent Müzesi ile Manisa Celal Bayar Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölümü koordinasyonunda düzenlenen programda akademisyen ve öğrenciler Turgutlu'nun tarihini, şehrin sokaklarını gezip belirli yapıları detaylı olarak inceleyerek yerinde öğrendiler. Kuvvetli yağışın ve fırtınanın etkisini gösterdiği kentimizde su baskınlarının yaşandığı Fatih Sanayi Sitesi'nde ve Cumartesi Pazarı'nda Başkan Yardımcımız Ahmet Taşkan, Fen İşleri Müdürümüz Elif Ceren Müftüoğlu ekiplerimizin gerçekleştirdiği çalışmalara incelemelerde bulunarak vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerini iletti. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz Irlamaz yolu ile birlikte Ilgın, Orhan Ocakoğlu, Alankuyu ve Son Sokak'ta parke tamirat çalışmalarını tamamladı. Ekiplerimiz ayrıca Ergenekon Mahallemiz Yakamoz Sokak'ta beton dökme işlemini gerçekleştirdi. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimiz Urganlı Çok Programlı Anadolu Lisesi İç Cephe, Mehmet Güray İlkokulu'nda dış cephe boyama çalışmalarına devam ediyor. Daha güzel bir Turgutlu için tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.